Avengers Infinity War süper kahraman filmlerinin zirvesidir. Aynı fikirde miyiz?
Vay vay vay.
Sonunda şu futbol şarlatanlığı bitti.
<laughs> Yeter ya.
<laughs>
E, zaten başlangıcı böyle yapmıştık.
İçimiz dışımız futbol da.
Araya sonra yok Boğaziçi yok bilmem ne soktunuz.
Evet. Evet abi. <laughs> Ne gerek vardı?
Buradan yürüyecektik abi.
Allah.
Infinity War'a kadar gelecekti bu hikaye.
<laughs> Abi bu uzun uzun sen de zaten Marvel evrenine çok yakınsın.
Evet.
Emre zaten kolyesini yine görüyoruz orada.
Çok seviyor musun? Ha? Evet.
Ya şöyle, ben Marvel'da X-Men camiasını çok çok severim abi.
Ha.
Okumaya çalışırım, işte çizgi filmlerini izlerim vesaire. Yani Avengers'la kıyasladığım zaman çok daha anlattığı tema ve derinlik olduğu için çok daha ilgi çekici bir evren gibi gelir X-Men. Ama aslında seninle biraz bu muhabbetleri geniş kapsamda da yapmak isterim yani. Ne oluyor Marvel'da?
Ben çıkayım mı? <laughs>
<laughs> Yok be abi.
Ee,
<laughs> Pardon.
Ben restorana gideyim istersen. Yerimizi tutayım şimdiden. Ayıp be kardeşim, biz ne izledik <laughs>
Yok yok, çok özür diliyorum. Çok...
sen de hepsini izledin mi?
Avengers'ı. Evet.
Marvel evreninin çoğunu izledin mi diyebilir misin mesela?
Ee, ben şöyle, o yüzden dedim ben bir ufacık bir söze gireyim, ondan sonra topu size bırakayım diye.
Tamam tabii tabii.
Yani çünkü ben Marvel işte şu karakterin filmi gelmiş mutlaka gitmeliyim. İşte hem çizgi romandan falan çok öyle çok hakimliğim yok. Çekiyorsa film gidiyorum. Buna rağmen ama Avengers hakikaten olağanüstü filmdi. Infinity War. O inanılmaz, inanılmazdı yani ama Endgame'i böyle şey bekletti.
Infinity War büyüktür Endgame ya.
Sotede bekletti yani uzun süre.
Hı hı.
O kadar hakim olmama rağmen çok keyif almıştım o filmden.
Ben mesela
Peki biter genel bütün bilim kurgu filmlerinde atası mıdır?
ya fantastik
Şey,
Yani fantastik,
dersek belki.
süper kahraman fantastik
fan, evet.
Aynen.
hikayelerde zaten soru biraz öyle değil mi?
Süper kahraman çok açık zaten bir numara olur da
Ama ben, ben, ben emin
Dark Knight
fantastik deyince zor, zorlaşacak.
değilim ondan.
mı?
Ben ondan emin değilim.
Ki, kim? Batman mi?
Batman triloji mi?
Evet abi.
Aynen olabilir. Ya biz yine fantastik diyerek <laughs> Infinity War burada.
Fantastik desek o zaman gerçi Yüzüklerin Efendisi de giriyor devreye.
Ya ben o ben de işte Star Wars'u ön plana çıkartacaktım. Hani burada bir ata lideri gibi gözükür ya genel janranın. Burada bence işin kalbinde, merkezinde hala Star Wars vardır. Yani şunu düşündüm gelirken. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri birçok alanda dünyanın süper gücü ve Amerika topraklarından Star Wars'tan daha meşhur kaç şey çıkmıştır abi sizce? Ya o yüzden Star Wars büyüktür geri kalan her şey gibi geliyor bana. Harry Potter'lar, Yüzüklerin Efendisi'ler falan.
Soruyu direkt süper kahraman diye sordu ama. Star Wars'u o yüzden bence işin içine sokmamamız lazım.
Hı. Ben fantastik ele al...
Sokmazsak, süper kahraman olarak bakarsak sen biri diyorsun.
Ben bir.
Ya ben en iyi olmasa da en fazla insanı çektiği için, bu arada kasa kasa kırdı yani o sinemaya bilet alma şeyini.
Evet doğru. Doğru.
Infinity War daha fazla insanı çekmiş.
Bir de çok sürükleyiciydi ya. Çok sürükleyiciydi yani.
Ama mesela sen Endgame'den memnun kalmış mıydın abi çıktığında?
Memnun kaldım, memnun kalmadım diyemem.
Ya tabii o, o ilk hype.
Ama biraz kekremsi bir tat bırakmadı
Hı hı.
Bir tık zorlamadır ama yok muydu?
da diyemem. Güzel bir duygusallık bence sonunda.
Ben bence zorlamaydı ya.
Yok, bence olması gereken bir şeydi. Yani Tony Stark'ın ölümü bence kötü değil. Yani güzel bir son karakter için. Ama Kaptan Amerika'nın vedası beni daha çok duygulandırmıştı.
Hmm, evet.
İkisi de çok iyiydi bu arada. Yani bence duygusal bir final, güzel bir final ama arada o duygusallığa çok fazla meyillenen ve işte o eski filmleri hatırlıyorlar ya geçmişe giderek.
Aynen.
Eski filmlerin olduğu anlarda aksiyonlar, işte ilk Avengers.
Hail Hydra sahnesi mesela çok şey yapmıştı beni. Bayağı Mest etmişti yani. Çok çok iyi bir gönderme, çok iyi bir fan service.
Orada evet, yani biraz fazla nostalji, işte fan service olayı biraz fazla hissettiğimiz bir filmdi.
Hı hı.
O yüzden Infinity War'un o dramatik yapısı, hikayeciliği, e, her şeyi bir araya getiren yirmiden fazla karakteri, hatta yirmi beş otuz tane karakteri bir araya getirip başından sonuna, evet bir final olmasa da kendi finalini mükemmel yapan bir film.
Hı, evet.
Bir filmden sonra Endgame'in çeşitli sıkıntıları vardı ama işte onu da anlayışla karşılayabiliyorum çünkü on yıllık bir serüvenin sonuydu. Ee, ve on yıllık serüvenin sonunda biraz eski filmlere saygı duyuruşu, eski hikayelere saygı duruşu, o karakterleri yedi sekiz sene önceki haliyle beraber birleştirerek görmek vesaire. Bunlara da çok şey yapamadım izledikten sonra. Yani yanlış karardı diyemedim.
Evet.
Ya ben de artık mesela o filmi izledikten sonra şey sinir bozucu gelmişti. Çok formül yani bir şekilde bir şeyler olur ve iyiler günün sonunda kazanırı çok hissettiren bir filmdi.
Endgame değil mi?
Aynen.
Evet, doğru.
Mesela Infinity War'un beni şok ediciliğini hatırlıyorum. O sinemadan çıktığım anda ne kadar şok olduğumu şu hareketten sonra hatırlıyorum.
Evet.
Hani aynen öyle.
Evrensel bir şey haline geldi Snap.
Ya o, o zaten iki bin on sekizden Endgame iki bin on dokuz Nisan'ına kadar şunu her bütün meme'lerde falan gördük.
Tabii.
E işte artık ben de o yaşımda bir ergenliğin son döneminde falan biraz daha artık kötülerin bu işin içine girmesini istiyorum. Biraz daha gün sonunda el ele tutuşup mutlu finale yürümeyelim istiyorum. Mesela X-Men evrenini sevmemin sebeplerinden biri birçok sagada aslında Magneto'nun üstünlük kurabilmesi. Birçok şeyi X-Men'lerin başaramaması. Bu alanlardan baktığım için ben biraz Endgame'i hani çok çok çocuksu bulmuştum itiraf etmem gerekirse. Ama zaten hedef kitle biraz daha onları kapsadığı için anlayışla karşılayabiliyorum.
Tabii. O yüzden Infinity War'un karanlığı ve sonunun aslında çok daha mutsuz bir şekilde bitmesi
Hı hı.
O yüzden klasik bir süper
tabiri caizse o yüzden seni çok daha memnun etmiştir. yüzde yüz.
Aynen.
süper kahraman filminden uzaklaştırdı. Yani klasik bir süper e, süper kahraman filminden uzaklaştırmış bu bahsettiğin nedenlerle.
Hı hı.
Ben de belki o yüzden çok çekti. Yani final sahnesi özellikle ki Endgame'de biraz şey oldu değil mi? Thanos'u da anladık. Adam da o kadar da haksız <laughs> değil. Bir mantığı var yani
Tam
Şimdi tabii zaten bence Infinity War'un en başardığı şey o.
artık. <laughs> Evet.
Yani çok da haksız diyemiyorsun bir
Adamın bir mantığı var şimdi yani. Evet ya.
öyle öyle.
noktada ama tabii ki yani evrenin yarısını silmesi, daha doğrusu yaşayanların yarısını silmesi acayip bir şey ama arkadaki söylediği şey
E, e, tabii. Ha. Yani.
Hı hı.
biraz da hak verdiğim bir
Kaynak
Tabii tabii.
hadise. Mesela o yönden ben şeyi çok şeye çok, çok benzetiyorum.
Keyfi de yapmıyor adam yani. <laughs>
Bence süper kahraman filmlerinin zirvesi bence Batman Begins ama ben Dark Knight denmesini anlayabiliyorum. Dark Knight diyelim o yüzden.
Hı hı.
Dark Knight'la şu yönden birbirlerine benziyorlar. Dark Knight bir Joker filmi. Kesinlikle Batman filmi değil.
Hı hı.
Yani eminim bundan. Infinity War'da Avengers filminden ziyade Thanos filmi.
Yüzde yüz. Başrol yüzde yüz Thanos.
Başrol yüzde yüz villain, yani işte kötü adam. Bu yönlerden de bence çok birbirlerine benziyorlar. Infinity War daha büyük bir film olarak değerlendirilebilir ama daha başarılı mıdır? Bence değil. Sinematik anlamda hangisi daha başarılı? Net bir şekilde Dark Knight olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki hikayecilik, oradaki e, filmin yani sinemacılık oradaki çok e, başka bir yerde bana kalırsa.
Yüzde yüz canım.
Diğeri ne olursa olsun abi yeşil ekranın önünde çekilen bir film ağırlıklı bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi işin bu tarafına bakınca sinemasal yönden Dark Knight çok ön planda ama işin büyüklüğü, otuz tane karakteri bu kadar iyi yansıtmak, yine işte kötü adamın aynı Dark Knight'ta gibi ön planda olması. Endgame'le beraber değerlendireceğim bunu. iki bin Kaçta başladı? iki bin sekizde başladı Iron Man'le.
Iron Man'le. Öncesinde Hulk'u almıyorlar evrene.
iki bin on sekiz almıyorlar.
Incredible Hulk'u almıyorlar, evet.
Doğru.
<laughs>
Ama Incredible Hulk'ı şeyde aldılar. Belki görmüşsündür. Yeni Kaptan Amerika filmi gördün mü?
Ha, gö- izlemedim.
Yeni Kaptan Amerika filminde bayağı Hulk'tan detay var.
Hadi ya.
O hikayenin devamı orada.
Bu arada Incredible Hulk filminin end screen'inde de Iron Man'i görürüz aslında.
Görüyorsun.
Bu aynen şeyle Avengers, e, aynen aynen.
Aynen. Bar sahnesi. Barda
Avengers mı diyordu yoksa Shield mı diyordu orada bir yine bir fan service var. Aslında o da evrene dahil gibi gözüküyor.
var var. Dahil. O dahiliyeti şeyle yapmışlar. Son Kaptan Amerika filmiyle yapmışlar.
Hmm.
on senelik bir başlangıç serüvenin finali olması, bunları çok başarılı bir şekilde yerine getirmesi Infinity War'un ön plana çıkmasını sağlıyor. O yüzden Infinity War diyenlere hiçbir şey diyemem. Ama Dark Knight çok başka bir yerde yani.
Bu arada dönemine bakılınca Jack Nicholson'ın Joker olduğu Batman filmi de çok iyiydi bence.
Çok büyük bir olay.
Hmm.
Tabii ki.
Yani o döneme bakılınca herhalde benim izlediğim ilk süper kahraman filmi o.
Doğru.
<laughs> Ama o doksanlarda Batman'lerin o kadar iğrenç örnekleri de var ki Batman and Robin'ler, Batman Forever'lar falan
Çocukluğumda e, izledim çünkü. Çok etkilenmiştim.
Evet.
onlar.
Bu çok ayrışıyor ama onlardan ya.
<laughs> Evet evet.
Tim Burton'un Batman'i çok özel filmler gerçekten ama mesela çok iyi yorum filmleri onlar.
Hı hı.
Yani çizdiği Gotham'ın, çizdiği karakterlerin karikatüra, karikatürizasyonu e, biraz abartılı ve yani Tim Burton filmlerini izlersen zaten aslında anlayabiliyorsun. Yani kendi tarzında çok iyi bir yorum olmakla birlikte gerçek Batman filmleri demek de çok kolay değil. Yani Nolan'ın evreni başta ben sadeliğine biraz tepki göstermiştim. Ama Batman'in ana hikayesinde çok daha yakın, Batman'in ya da Gotham'ın realist atmosferini çok daha yansıtan filmler bence.
Bu arada sen hani Batman Begins'i çok seviyorum dedim. Ben de çok severim. Aslında çizgi romana bayağı da yakındır.
Çok.
Year One'ın birebir kopyasıdır.
E, aynen birebir kopyası.
O şey yiyin efendiler yiyin sahnesi var ya, bitti artık şeyiniz diye kapattı falan. Onlar zaten birebir uyarlama.
Tabii.
O açıdan mesela şey aklıma geldi abi sen yine konuşurken. Dark Knight'ın aslında bu kadar iyi bir film olmasının sebeplerinden biri hakikaten hem başrolüne Joker'i alması. Muhtemelen Nolan daha ilgi çekici bir karakter gördü Joker'e baktığı zaman. Ama yine filmin sonunda Joker'in amacına ulaşması o filmi bence orijinal yapıyordu.
Aynen.
Ve işte bu Marvel, Marvel evreniyle Dark Knight'ları farklı bir yere koymamın sebebini de şöyle çok e, aslında öznel bir şeyden söyleyebilirim.
Ne?
Mesela babama Dark Knight'ı bir aksiyon filmi olarak yutturabilirsiniz. Ama Avengers'ları izlediği zaman pek o janrayı sevmiyorsa elin tersiyle iter. Yani bu da benim aslında o iki filmi birbirinden ayırmamın minik örneklerinden biridir yani.
Bence Infinity War'un da en büyük farkı bu bu arada.
Hı hı.
Yani hiç alakasız birinden izlesen ve süper kahramanlığı geçmişini bilmeyen birine de sadece o filmi izlesen bence oturur izlersin. Yani burada ne oluyor diye bakarsın yani.
Hı hı.
Bakarsın.
O konuda bence ayrışıyor.
Şu bizim X-Men'i bir taşıyamadılar şeye ya.
Peki bilim kurgu deyince genel bilim
Şurada.
Terminator, Ter- Terminator
kurgu.
Evet ya, benim de farklı
iki. Açık ara.
Terminator'ı da nihayet düzelttin yani.
bir cevabım yok.
Bunca sen
Abi hep Terminator iki diyorum ben, çok tepki gösteriyorlar.
<laughs>
<laughs> Terminator be abicim.
Terminator'da abi Terminator'da olmuyor ki ya.
<laughs> Ama çocuk çocukluğumuz yok edici evet.
Yok edici diyelim o zaman mesela. Yok edici diye çevrilmiş değil mi? Yok edici bir, yok edici iki.
Bir, bir.
Yok edici iyiymiş. <laughs>
Yok edici bire, bire direkt yok edici diyorlardı.
Bire yok edici tabii.
Ee, Terminator çok başkaydı ya.
Bilim kurguda Benim zirvem o.
Ya Arnold'un oynadığı filmin Total Recall. Mesela onu da çok severim ben.
O, o da iyidir, iyidir.
Aynen, Total Recall söyleyebilirim abi.
O da neydi? Ger- gerçeğe ça- çağrı.
Gerçeğe çağrı.
Gerçeğe çağrı.
<laughs> Evet. Bu çeviriler biraz tuhaf oluyor ama.
Ama çok e, güzel kafalar var.
<laughs>
Hani kutuptan kutuba gitmeceler falan.
Hmm.
Ya bilim kurguda biraz sıkıldı mı acaba? Yani her şey yapıldı gibi bir şey mi oldu? Yani sanal zeka işte suyu çıktı. Uzaya gittik. Bir gezegeni fethetmeye çalıştık. Uzaylılar zaten sürekli geliyor. Yani
Çok geniş, yani yaratıcı bir fikir bulmanın en kolay olduğu janralardan biri bence ama yani şimdi düşünüyorum, son dönemde etkileyici bir bilim kurgu.
son dönemde mesela var mı?
Ben de hatırlamadım. Yapacak bir şey yok.
Şimdi acayip bir şey unutuyor olabiliriz. Genelde oluyor böyle şeyler. Ama evet. Mesela ben şeyi çok severim. Event Horizon. Çok eski bir film. Çok eski bir bilim kurgu. Yani böyle Alien'la uzay yolculuğunu birleştiren diyeyim yani. Böyle bir yaratık filmi değil ama benzer atmosfere sahip olan bir uzay gemisinin içine geçen ve yani kötücül bir karaktere karşı mücadele edilen bir film. O da çok popüler olmayan ama çok iyi bilim kurgulardan biri.
Hı hı.
Biraz işin içinde şey var. Alien gibi hafif korku şey de var, tandansı var.
Bu arada o da çok iddialı bir film bak. Onu da söyleyebilirim.
Alien'lar mı?
Alien.
Son dizisi de çok iyi. Finali yapmadım daha. Final biraz zayıf kalmış ama Alien Earth bayağı sağlam. İlk üç bölüm, ilk dört bölüm itibariyle çok sağlam.
on üçüncü katı da çok sevmiştim ben. Ama bilim kurgu deyince şimdi aklıma bir üçleme geldi. Gele- Geleceğe Dönüş ya.
twelve Monkeys.
Yani
Tam on
Ya onları bilim kurgun...
Geleceğe Dönüş'te hani ben Geleceğe Dönüş'ten mi çok etkilendim? Terminator, Terminator ikiden etkilendim de.
Ya gerçi ben işte Geleceğe Dönüş'ü ne kadar bilim kurguya eklememiz lazım, ondan biraz şüphelerim var.
Bilim kurgu işte abi geri.
fantastik bilim kurgu denebilir ya.
Akım kapasitörü falan filan diye öyle <laughs> atmalı şeyler.
Bilim kurgu abi. Fantastik.
Bak çok güzel. Akım kapasitörü dedin değil mi?
Evet.
İlk filmde öyleydi. Yani ilk dublajlarda, sonra onu akı kapasitörü haline çevirdiler. E, çünkü doğrusu doğrusu akıymış.
Abi.
Öyle
<laughs>
Akım, biz yıllarca kandırıldık.
detaylar var onların. Ben ben de ben de akıya şey yapamadım.
Kaldırmak.
Akım daha doğru geliyor. Akım kapasitörü.
Orada burada akım kapasitörü diyorum abi ben hala.
Akı kapasitörü çok zor abi.
Evet.
Bizden arka arkaya söyleyemiyorsun bile.
<laughs>
Araya M'nin gelmesi lazım.
Evet.
Ee, ona dair öyle bir detayı hatırlıyorum. Doğrusu diğeri diye diğer dublajda, ikinci dublajda çevirdiler onu.
Akım kapasitörü zormuş hakikaten ya.
Acayip bir hikayedir.
Evet, olmuş.
Bu detayı niye verdim çok bilmiyorum yani.